Ben, Murat. Her şey sıradan bir sabah başladı. Sabah kahvemi içerken tavandan gelen hafif bir tıkırtı duydum. Önce önemsemedim, belki de eski bir evde yaşamanın normal bir sonucuydu. Ama günler ilerledikçe sesler daha belirgin hale geldi. Bazen gece yarısı, bazen de tam sessizlik anlarında duyuluyordu. Ayak sesleri, fısıldamalar, hatta hafif bir mırıltı. Başta kendimi sorguladım. Belki zihnim bana oyun oynuyordu. Ama bir gece, karanlıkta gözlerim tavana dikilmiş, o sesleri tekrar dinlerken fark ettim. Bu sesler, bir yerden, evin içinden geliyordu. Sabah olduğunda, seslerin kaynağını bulmaya kararlıydım. Evin her köşesini incelemeye başladım. Tavan arasında bir şeyler bulabileceğimi düşündüm. El fenerimi alıp eski, gıcırdayan merdivenlerden yukarı çıktım. Tozlu, karanlık bir alanda, eski kutular ve kırık mobilyaların arasında gezinirken, duvarlardan birinin diğerlerinden farklı olduğunu fark ettim. Hafifçe üzerine vurdum. Sanki arkasında boş bir alan vardı. Bu noktada içimde garip bir his belirdi. Adeta içimden bir ses, buradan uzak durmam gerektiğini söylüyordu. Ama merakım korkumu bastırdı. Duvarı daha dikkatli incelemeye başladım ve üzerindeki eski ahşap panellerden birinin gevşek olduğunu fark ettim. Onu yerinden çıkardığımda, karşımda dar ve karanlık bir geçit belirdi. Geçit neredeyse görünmezdi, yıllardır orada duruyor ama kimse fark etmiyordu. Geçitten içeri girdiğimde ağır bir rutubet kokusu burnuma çarptı. Kalbim hızla çarpıyordu. Dar koridorun sonunda küçük bir kapı vardı. Üzerinde hiçbir kilit yoktu ama kapının varlığı bile tüylerimi ürpertiyordu. Elimi titreyerek kapıya uzattım ve yavaşça açtım. İçerisi küçük ve karanlık bir odaydı. Duvarlar, eski zamanlardan kalma gibi görünen soluk desenlerle kaplıydı. Ama asıl dikkatimi çeken şey odanın tam ortasındaki eski sallanan sandalyeydi. Sandalye boştu ama sanki az önce biri oturmuş ve kalkmış gibi hafifçe sallanıyordu. O sırada omzumun arkasından bir nefes hissettim. Arkama döndüğümde kimse yoktu ama odanın havası daha da soğumuştu. Odanın köşesindeki bir çekmeceye gözüm takıldı. İçgüdüsel bir hareketle çekmeceyi açtım. İçinde yıllar önce yazıldığı belli olan eski bir günlük buldum. Günlüğün sayfaları sararmış, mürekkebi solmuştu ama hala okunabiliyordu. İlk sayfada şunlar yazıyordu. Bu oda sırlarımızı saklamak için var. Ama sırlar her zaman saklanamaz. Günlükte yazan her kelimeyle nefesim daralıyordu. Sayfaları çevirdikçe bu odada bir zamanlar korkunç şeyler yaşandığını anladım. Ailemin geçmişine dair bilmediğim şeyler açığa çıkıyordu.
Ve en kötüsü, bu odanın varlığı sadece bir tesadüf değildi. Tam günlüğü kapatacakken odanın içine derin, boğuk bir fısıltı yayıldı. Ses sanki odanın içinden değil, çok daha derinlerden geliyordu. Geri döndün. O an, bu keşfin sıradan bir şey olmadığını anladım. Evin sakladığı bu sırlar, benim buraya gelmemi bekliyordu. Ama neden? Bu sorunun cevabını bulmam gerekiyordu. Ama bunun için daha derine inmeye cesaret etmem gerekiyordu. Odanın içindeki soğuk hava sanki bedenime işliyordu. Günlükte yazanları tam anlamıyla kavrayamamıştım ama bir şey açıktı. Bu oda evin karanlık tarihinin kalbiydi. Ve bu tarih yalnızca saklanmakla kalmamış, aynı zamanda yaşayanları da tüketmişti. Bir sonraki gece, günlüğü daha detaylı incelemeye karar verdim. Yazılar giderek daha rahatsız edici hale geliyordu. Günlüğün ilerleyen sayfalarında odanın eski sahibinin adını yazmıyordu, burayı bir tür saklanma yeri olarak kullandığı anlatılıyordu. Ama burada saklanan şey bir insan değildi. Günlüğe göre ailemiz yıllar önce kimsenin göremediği ve konuşamadığı bir varlığı bu odaya hapsetmişti. Varlık, zayıf bir zihinle besleniyor, kişinin korkularını ve zaaflarını kullanarak güçleniyordu. Bu yazılanlar, efsanelerden ibaretmiş gibi görünse de, her geçen dakika daha gerçekçi hissettirmeye başladı. Çünkü o geceden itibaren, evde daha önce hiç duymadığım sesler yankılanmaya başladı. Karanlık çöktüğünde, yalnız olmadığımı hissettim. Göz ucuyla gördüğüm karaltılar, bir an için var olup sonra kayboluyordu. Bir gece daha geçirdim ve ertesi sabah bir karar verdim. Bu odanın sırrını tamamen çözmeden buradan çıkmayacaktım. Odaya tekrar girdim, bu kez el feneri ve günlükle birlikte. Daha önce fark etmediğim, odanın arka köşesinde küçük bir tuğla duvar parçası gördüm. Elimdeki fenerle tuğlalara vurduğumda, boş bir alanın yankısını duydum. Tuğlalardan birini çıkardığımda, dar bir tünel ortaya çıktı. Tünelin ucundan nemli bir hava geliyordu. İçeri girip ilerledim. Yaklaşık beş metre kadar yürüdükten sonra küçük, yuvarlak bir alanla karşılaştım. Ortada yere kazılmış bir çukur vardı. Çukurun içinde siyah bir kumaşa sarılı küçük bir kutu duruyordu. Kutu eskiydi, neredeyse çürümek üzereydi. Ama içindekiler. Kutuyu açtığımda içinden birkaç eski fotoğraf, bir kolye ve bir not çıktı. Fotoğraflarda aile üyelerim vardı ama bazı yüzler karalanmıştı. Notta şu yazıyordu. Bu odayı ve buradaki varlığı beslemek zorundaydık.
Bizi affedin. Eğer bu kutuyu bulduysan, sen de onların dikkatini çektin. Elimde kutuyla geriye, odaya dönerken tünelin arkamdan kapanan bir kapının sesiyle irkildim. Tünel tamamen karanlığa gömüldü. Fenerim titreyerek yanıyordu. Nefesim hızlanırken odadan gelen bir kahkaha sesiyle olduğum yerde dona kaldım. Geri döndüğümde odanın ortasındaki sallanan sandalye artık bomboş değildi. Sandalyede eski bir giysi giymiş, yüzü olmayan bir figür oturuyordu. Gözlerim kilitlenmiş halde bakarken, figür yavaşça başını çevirdi ve beni işaret etti. Ardından, odanın duvarlarına yazılar belirmeye başladı. Bizden kaçamazsın. Sıra sende. Bunun bir son olmadığını biliyordum. O andan itibaren evdeki her şey bana düşmandı. Kapılar kendi kendine kilitleniyor, elektrikler kesiliyor ve aynalarda gördüğüm yansıma artık bana ait değildi. Her şey bu odanın varlığıyla bağlantılıydı. Bu sıradan bir ev değildi. Bu bir tuzaktı. Ve ben bu tuzağın parçası haline gelmiştim. Ama en kötüsü ev beni asla bırakmayacaktı. O günden sonra evde ne zaman bir şey kaybolsa ya da yer değiştirirse, bunun sıradan bir olay olmadığını biliyordum. Bir gece, yatak odamın kapısının altından süzülen hafif bir ışık gördüm. Elimde fenerle sessizce yaklaştım. Kapıyı açtığımda ışık aniden söndü. Ama odanın duvarına kazınmış yeni bir mesaj buldum. Biz hep buradayız. Bu mesaj, hikayemin son değil, sadece başlangıç olduğunu gösteriyordu. Peki ya sizin evinizde de keşfedilmeyi bekleyen karanlık bir sır varsa? Abone olmayı unutmayın ve bu korku dolu yolculukta bize katılın.